Bakırköy Kadın Cezaevinde biz Ceren'i tek kızı olan bir baba olarak gırtlağım düğümlenerek, gözyaşlarımı tutarak dinledim Ceren'in babasına vedasını. Bugün kim konuştuysa barış dedi, kardeşlik dedi. Yavuz Top bu sürecin Türkiye'de artık annelerin ağlamamasını ümit ederek son günlerinde hep bunları konuşarak geçirmiş. Ailesi, eşi, değerli eşi bunları söyledi. Bugün barışın konuşulması lazım. Bugün Türkiye'nin hem terör sorunundan kurtulmasının hem demokratik açılımlarla Türkiye'deki tüm hak ihlallerinin son bulması lazım. Tüm tutsak siyasetçilerin cezaevi dışarıda olması lazım. Bunların konuşulduğu gündü. İstemediği için bugünkü o saldırının gerçekleştirilmesine ön açtılar, yol verdiler. Bir süredir hem tehditler alıyoruz, istihbari değerlendirmeler yapılıyor, işte Konya'da yaşananlar falan. Hepsi ayrı ayrı. Burada bir tek şey rica edeceğim. Tabii elde değil ama Sırrı Barış Güvercin'in aramızdan uçup gidişinin gündeminin önüne bu saldırganın yaptığı işin geçmemesi lazım. Sadece olay olduktan sonra arayıp devam ediyorum dedim. Kız program devam ediyor. Suikast girişimleri oldu. Atatürk oldu. İnönü oldu. Ecevit'e oldu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu oldu. Genel başkanlar hapse başkanlar Sayın Cumhurbaşkanı bakanlardan siyasi partilerin genel başkanlarına arayıp bu saldırıyı kınıyor herkes. Ben de bu saldırıyı siyaset kurumuna yapılmış bir saldırı olarak görüyorum. Bundan sonra öyle efendim şu partinin mensubuymuş, bu partinin mensubuymuş, ne çıkarsa çıksın arkasından sivil siyaseti savunmak, şiddeti dışlamak, konuşmak ve birlikte çalışmak mecburiyetindeyiz. Ama şu kadarını söyleyelim. Kutuplaşmanın, keskinleşmenin kimseye bir faydası yok. Ben 1,5 yıl önce de bunları söylüyordum. Dün Konya'da da bunları anlattım. Efendim şunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hiç kimseye bir kırgınlığı, küskünlüğüm yok. İşimizi yapıyoruz. Bu vakitten sonra tehditler, bu vakitten sonra saldırılar bizi yıldıracak olsa biz ölümü göze alıp Cumhuriyeti kuran partinin genel başkanlığına talip olmazdık. Sırrı Süreyya'nın bir emaneti var, onu size söyleyeyim.
Bana geldi, dedi ki bir gün, şu son filmi izledin mi? Hangi filmi dedim. Dedi ki Bir Cumhuriyet Şarkısı. İzlemedim. İzle hatırım için dedi. İzleyeceğim zaten, izlemeden olur mu dedim. Ekrem Başkan'la, o günlerde yeni tutuklanmış Ahmet Özer'in kızı ve oğluyla, İstanbul İl Başkanımızla, MYK üyelerimiz, gençlik kollarıyla bir sinema salonu dolusu yerde Bir Cumhuriyet Şarkısı'nı izledik. Sonra beğendin mi diye sordu. Bir araya geldik. Dedi ki ben ölene kadar bu sır sana emanettir. Sonra söyleyebilirsin. O filmin senaryosunu ben yazdım dedi. Abi niye söylemiyorsun dedik. Dedi ki ya şimdi o zaman tabii 1 Ekim'den önceydi. Sırrı Bey siyaseti, partisi şeytanlaştırıldığı dönemdi. Filmdekilerin emeğine yazık olur dedi. Böyle öldükten sonra bilsinler dedi. O gün bugün bu sır bendeydi. Bugün sabahleyin bir iki kişiye artık kaybettik böyle böyle deyip çok yakınlarıma söyledim. Bunu herkes bilsin, o harika filmdeki Bir Cumhuriyet Şarkısı'nın senaryosunu da tabii mevcut senarist arkadaşla birlikte herhalde kendileri açıklarlar bundan sonra. Çünkü ben öldükten sonra bilinsin diyordu. Niye bana emanet ettin dedim. Atatürk'ü anlatıyor film. O partinin ilk genel başkanını ben anlattım. Bunu da son genel başkanına emanet edeceğiz herhalde dedi. Ben böyle duygular içinde olduğum bir günde öyle bize atılan o yumruk falan bize değmez. Canımızı da yakmaz. Çok çok mücadele azmimizi arttırır. Hepinize teşekkür ediyorum.
Efendim bir telef polemiği vardı. Sabıka kaydı da ortaya çıktı bir yandan. Sizin bilginiz var mı?
Anlayamadım.
Öncelikle bir Ekrem İmamoğlu sosyal medya hesabından paylaşım yaptı. Telef polemiğini hatırlattı saldırı üzerine. Hem onunla ilgili değerlendirmenizi rica edeceğim. Hem de saldırganın kimliğine yönelik size ulaşan detaylar var mı? Geçmişte suç işlediğine dair.
Arkasında birileri olabilir. Sabıkası epey kabarık.
Şimdi arkadaşlar, iki evladını katlettiği, birini yaraladığı, dördüncü evladının o olaydan balkondan atlayarak kurtulabildiğine ilişkin 2004 yılında bir bilgi bize İçişleri Bakanı tarafından ulaştırıldı. Sağ olsunlar, yakından ilgileniyorlar. Zaten basında da bunlar yer aldı. Birileri böyle şeyler yapacaksa, huzuru kaçıracak, bir provokasyon yapacak, suçu birinin sırtına yıkacak, bir şey yapacaksa zaten böyle birini bulup yaparlar. Yani onu biliyoruz. Mutlaka bir azmettireni vardır. Mesele bugün DEM Parti'nin milletvekilinin Türkiye barışa kavuşsun diye, Kürt sorunu çözülsün diye, terör sorunu bitsin diye ve Türkiye'de anneler ağlamasın diye ömrü boyunca emek sarf etmiş birinin cenazesinde bu olduğuna göre buradan bu süreçten rahatsız olanlar, bu süreçten bu suçu birinin üstüne yıkmak isteyenler veya bize bir mesaj vermek isteyenler bir şeyler yapmıştır. O araştırılır, çıkar, bulunur. Biz bir bütün olarak güçlü durmak durumundayız. Yoksa biz buradan bir husumet üretmek, o zaman işte o yumruğu atmaya çalışana, ona o yumruğu attırmaya çalışana prim vermiş olursunuz. O yüzden böyle bakıyorum. Onun dışında şimdi ben artık bundan sonra telef meselesi üzerine benim şahsımın söyleyecek bir şey yok. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açtığı telefon o açıda bir değer taşıyor sonuçta. Ben geçmiş olsun telefonunu kale alıp o telef sözünün de geri alındığını düşünüyorum. Bütün kendi şahsımda bütün muhalif siyaset yapan insanlar için siyaset sözle yapılır. Sözle yapmaya devam edeceğiz. Kim ikna ederse, millet kimi takdir ederse bu ülkeyi o yönetecek. Biz milletin sandığına sarılmaya devam edeceğiz. Sandığa saygılı olmaya ve sandığı boşa çıkarmaya ya da sandığı görmezden gelmeye, milletin takdirini hazmetmeyenlere karşı biz demokratik mücadelemizi vereceğiz. Çok güçlüyüz, çok inançlıyız, çok kararlıyız. Böyle bir günde buradan siyasi tartışma yaratmak benim işim değil. Atılan yumruk siyasette şiddeti savunanları mahcup eder. Siyasette söze önem verenleri, siyasetin normalinin siyasetçilerin birbirini araması, tokalaşması, cenazeye, taziyeye, iyi güne, bayrama birlikte katılması gerektiğini savunan bizi haklı çıkaran bir süreçtir. Buradan sonra bunu ümit ediyorum yeni bir milat olur. Türkiye'de siyasetin sözle yapılmasını, seçilmişlerin görevlerinin başında olmasını, suçlanıyorlarsa tutuksuz yargılanmalarına vesile olacak bir takım adımların atılmasına katkı sağlarsa, böyle bir iklime katkı sağlarsa memnun oluruz. Sağlamazsa ne yapacağız? Geri adım atacak halimiz yok. Mücadeleye devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.